Yok, ahlaksıza bak. Ayıp.
Ana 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 ana.
Ne oldu?
Ana.
Aa, aşağı düşmedim ben. Ortaya çıktım kanka.
Zıbarı.
Ben altımı, ben kapadım kendimi.
Gol. SC'ye gelin.
Ben şu adamı kesiyorum şu anda. Adama vurdum, adama attım, adamı aşağı.
Hayır. Hayır. Beni bulamayacaksınız.
Beni aşağı attım. <laughs> Aşağı attılar.
SC'ye gelin lan.
Dur. Dur. Ölmeyeceğim.
SC'ye gel lan. Geber lan zıbar.
Ölmeyeceğim.
SC'ye gelmeyen ölür inşallah.
Hayır. Bırak beni, izliyor musun?
<laughs> Evet.
SC'ye gelmeyen ölür inş.
Ölmesin.
Ölsün inş.
<laughs>
Hayır. Hayır. Lan nasıl ölüyorum?
Zıbar.
Nasıl vuruyorlar?
Ömer'e.
Lan nasıl vuruyorlar?
Öldü değil mi?
Hayır.
<laughs> Hayır. Yani kapatmış, her dakika şey koyuyor.
Hayır.
Her dakika blok koyuyor.
Lan nasıl vuruyor? Lan nasıl vuruyor? Ya nasıl?
Öldü değil mi Buket?
Alttan kanka.
I chase bad bitches, accolades, got Wilson, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast.
Neyse, Ömer adam gelmiş. Aa, balçı var.
Girdin lan.
Balçı var. Kestik.
Adam geldi. Arkadan adam geldi. Arkadan başka adam geldi. Arkadan başka adam geldi.
Oldu.
Of ya.
Ama biz ne yapalım ki şimdi abi?
Sana yok, bakmıyor, tamam. Abi o arkadan adam yumurtayla aşağı attı beni.
Aa işte.
Tam atlıyordum. Bak, senin daldığın adam bana yumurta attı.
Of.
Geri düştüm. Sonra arkamdaki adam yumurta attı, ileri gittim.
Abi benim anlamadığım şey niye hep sen ölüyorsun? Niye bunlar benim başıma gelmiyor? <laughs>
Bilmiyorum. Gençler, Texture Pack'te gördüğünüz gibi şurada benim skinim vardı. Skinim koyduğum zaman şunlar beyaz oluyordu. O yüzden o kötü gözüktüğü için böyle yaptım.
Ömer yaptığım şeyleri görüyor musun?
Adamsın.
Bilmiyorum. Oy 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 oy.
Görüyorum.
Avo. <laughs> Abi taciz ettim hepsini.
Tamam. Çok iyi. Gördüğünüz gibi botlar böyle gözüküyor. Ender Pearl kırmızı. Ender Pearl eskiden mordu. Kırmızı yaptım onu. Başka...
Ay. Kırmızı Ender Pearl.
Ay. Ben kapatıyorum bilgisayarı. <laughs>
<laughs>